Resmimizi biçimlendirebilmek için resmi seçmemiz gerekiyor öncelikle. Üzerine tıkladığımızda resmin yukarıda yeni bir şerit açılır. Resim araçları biçim diye. Bu Word'ün genel özelliğidir. Ee, geçen dersimizde üst bilgilerle çalışmıştık mesela. Üst bilgi seçeneğine çift tıklayıp üst bilgiye girdiğinizde üst bilgi ve alt bilgi araçları tasarım şeridi açılır. Ee, bir şekil eklediğinizde aynı şekilde çizim araçları, bir tablo eklediğinizde tablo araçları açılır. Resme tıkladığınızda da resim araçları biçim şeridi açılır. Ee, bu şeritten birkaç özelliği inceleyecek olursak, mesela düzeltmeler seçeneği içerisinde netleştirme ve parlaklığını e, ayarlama ile alakalı seçenekler var. Üzerlerinde gezdiğiniz zaman zaten seçtiğiniz resmin e, ön izlemesini yapabiliyorsunuz resim, resim üzerinde. Parlaklık üzerinde gezdiğim zaman biraz daha parlaklığının arttığını e, fark ediyorsunuzdur. E, elinizde eğer çok karanlık ortamda çekilmiş resimler varsa parlaklığını artırabilirsiniz. Veyahut da çok ışık yemiş, ışık vurmuş bir resim varsa biraz daha parlaklığını azaltma ihtiyacı duyabilirsiniz. Buradan bu ayarlamaları yapabiliriz. Renk seçeneği, e, renk doygunluğu, renk tonu ve yeniden renklendirme seçenekleri burada mevcut. Renk doygunluğu griden daha doygun e, renklere e, ulaşmanızı sağlayan farklı renk tonlarını içerir. E, renk tonu ise yine e, biraz daha sıcak renkleri e, artırmanızı veya azaltmanızı, daha soğuk renkler eklemenizi sağlar resmin içerisine. Yeniden renklendirme ise biraz daha nostaljik bir hava katmaya yarar resme. Böyle farklı renk tipleriyle renklendirebilirsiniz resimlerinizi. Artistik efektler seçeneği biraz daha Photoshop vari artistik efektleri e, kapsayan bir seçenek. Resminizi bu şekilde kara kalem çalışmasına mesela dönüştürebilirsiniz. Veya e, işte içerisinde noktaların olduğu, karelerin olduğu farklı biçimlendirmelerle süsleyebilirsiniz. Yani şöyle yapalım. Şurada resmi sıfırlama seçeneğimiz var. Eğer resminize bir efekt uyguladıysanız veya parlaklık uyguladıysanız, renk uyguladıysanız, yani herhangi bir seçenek, resmi sıfırla dediğinizde bunlar üzerinden kalkacaktır resmin ve orijinal haline geri dönmüş olacaktır. Bu menü şeklinde bu resmi sıfırla dikkat ettiyseniz yanında bir ok var. Buna tıkladığımızda resmi sıfırla ve boyutlandır seçeneği var. Bu da hani eğer daha öncesinde resmin boyutunu değiştirdiyseniz bunun orijinal haline dönmesini istiyorsanız resmi sıfırla ve boyutlandır diyerek boyutlandırabilirsiniz. Resmin orijinal boyutu tabi sayfadan taştığı için bunu biraz küçültmemiz gerekiyor bizim. Köşesinden tutarak küçültme yaptığımda resim e, tekrar istediğim boyuta gelmiş oluyor. Resim stilleri bölümünde ise resminize kenarlık ekleyebileceğiniz seçenekler mevcut. Mesela birkaç tanesinin üzerinden şöyle geçecek olursak gibi resminize yeni stiller ekleyebilirsiniz, kenarlıklar ekleyebilirsiniz. Ha, bu kenarlıkları kaldırmak için yine resmi sıfırla diyebilirsiniz. Resim kenarlığını kendiniz elinizle eklemek istiyorsanız da aynı bölümde resim stilleri bölümünde resim kenarlığına tıklayarak kendi istediğiniz rengi seçerek sonra yine aynı bölümden resmin kenarlığının ağırlığını yani kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Veya tireler bölümünden resim kenarlığının şeklini ayarlayabilirsiniz gibi. Resim efektleri bölümünden de e, gölgelendirmeler, yansımalar, parlamalar gibi seçeneklerle e, resminizi biçimlendirebilirsiniz. Mesela gölge eklemek istediğimde şöyle sağ alt ve e, sağ alt köşeye bir gölgelendirme efekti uygulamış olduk. Ya da yansıma efekti yapacak olursak tıkladığımızda tabii yansıma ile birlikte resim büyüdüğü için alt sayfaya attı. E, alta doğru böyle e, bir ayna varmış gibi yansıma efekti eklenmiş oldu. Tekrar resmi sıfırla diyerek orijinal haline geri döndüreyim. Onun dışında üç boyutlu döndürme seçenekleriyle de resimlerinizi biçimlendirebilirsiniz.